Konya Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği 100 gün 200 etkinlik programı kapsamında bu akşam Kurani Kerim tilaveti var. Her zaman olduğu gibi şimdi de kameralarımız Kültür Park'ta.
Değerli konuklarımız, sevgili misafirlerimiz ve ekranları başında bizleri seyreden sevgili seyircilerimiz. Konya Büyükşehir Belediye'mizin organizesiyle Türkiye'nin en uzun soluklu kültür sanat programlarımızda Kültür Park'ta Altınbaşak Kültür Sanat Etkinliklerindeyiz. Ve yine güzel bir akşamı beraber yaşayacağız inşallah. Efendim bugün yine ekip olarak çok yoğunduk. Daha yeni birkaç dakika önce Kültür Park'a geldim. Bozkır Kuşça'daydık. Hakikaten çok güzel bir şenlik organize etmişler. Emeği geçenlere teşekkür edelim. Ve bakalım Süleyman nerede ekibimiz bugün Konya'mızın neresindeydi? Hangi bölümü sizlerle buluşturdu? İzleyelim, sonrasında tekrar burada olacağız. Evet sevgili seyircilerimiz, Süleyman nerede ekibimiz yollarda devam ediyor. Bak kamyonun biri gidiyor. Acaba ne getiriyor, ne getiriyor? Hadi saygılar. Kolay gelsin. Evet, süt olduğunu gördüm. Efendim ticaretle uğraşıyorsunuz tabii. Ticaret için uğraşıyor kamyonlarımız. Biz ne yapıyoruz burada? Efendim burası Konya Beyşehir yolu ve şu anda biz de Kızılören civarındayız. Tabii Anadolu Selçuklular zamanında kervanların huzurlu bir şekilde yollarına devam edebilmesi için arkamda görmüş olduğunuz Kızılören Han gibi bir sürü hanlar yapılmış. Ve bu hanlarımız bu kervanların huzurlu olması, güvende olması için yapılmış. İşte Konya Büyükşehir Belediye'miz tarihi mekanları tekrar gün yüzüne çıkarıyor, destek oluyor ve Kızılören Han'ı şu anda yakın bir zamanda hizmete sokuyor inşallah. Restorasyonunu üstlendi. Kızılören Han aslında yeni ismi Kuru Çeşme Han olarak da dikkatleri, kayıtları geçebilir. Eski hali perişanmış. İnternete girip araştırın Kızılören Han'ın eski halini. Bitmiş bir durumdaymış ama sağ olsun şu anda bu halde yakın zamanda açılıyor. Gidelim mi? Evet, Kızılören Han'dayız ve şimdi İrfan abimizden ayrıntı bilgi alacağız. Kendisi inşaat mühendisi. Burada sorumlusunuz aynı zamanda değil mi?
Evet, kontrol mühendisiyim.
Burada neler yapıldı? Bu han neymiş? Eskiden ben baktım internette, araştırdım. Hüyük şeklindeymiş, yıkılmış, bitap olmuş. Herkes üzülüyordu hakikaten yorum yazanlar.
Evet.
Şimdi hanı görünce sevinecekler izleyince. Biraz han hakkında bilgi alalım İrfan abi.
Kızılören Hanımız aynı zamanda Kuruçeşme Han olarak da biliniyor. Bir ismi de Kuruçeşme Han.
Evet.
1207 yılında 1. Gıyasettin Keyhüsrev zamanında Emirşah tarafından inşa edilmiştir.
Evet.
İçerisinde açık avlusu ve kapalı bölümü olan iki kısımdan oluşuyor. Açık avlusunda bir adet mescit ve bir adet de hancı odası mevcut. Kapalı alanımız 470 metrekare, açık alanımız da 400 metrekare olmak üzere toplam 870 metrekare alanımız var.
İnşaat mühendisimiz Avni Bey'den de bilgi alacağız. Avni Bey, görev ne burada?
Şantiye şefiyim, Şiran Mühendisliğin, evet.
Şantiye. Evet, şantiye şefisiniz. Burada da ustamız var.
Taş ustamız, hanı başından sonuna kadar yapmış ustamız var. Elin emeğe değmiş.
Efendim bir isim alalım.
Turan Çabuk.
Turan abi, neler yaptınız burada ya? Zor, çok kötü halden bu hale gelmiş. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Neler yaptınız abi?
Vallahi bir yoğun çalışma yaptık burada.
Evet.
Bir sene, 1,5 senedir buradayız.
Evet.
Çalışıyoruz. İşte yıkık bir halden bu hale getirdik.
Hanımızın iç mekanına geldik. Kapalı bölümdeyiz ve çok serin. Şimdi dışarıda çok sıcak var. Yandık. Zaten hanımların böyle bir özelliği var değil mi Avni abi?
Evet. Kışın sıcak, yazında serin oluyor.
Bayağı bir serin.
Evet, dış duvarın kalınlığı 1,5 metre taş duvar var. Ondan dolayı evet, zamanında yapılmış.
Bir düşünsenize değil mi? 1,5 metre taş duvar. Şimdi kapalı bölümde burada dikkatimizi çeken bir bölüm oldu. Bu da orijinalinden olduğunu tahmin edebiliriz.
Evet, orijinal taş.
Hayvanları bağladıkları yer. Evet, Kızılören Han tanıtıldı. Aramızda Kızılörenli var mı acaba? Evet, baya baya alkış da geldi. Kızılörenli var. Maşallah, gerçekten orada Kizilören Han hızla yükseldi ve çok yakın bir zamanda sizlerin hizmetine, Konyalılarımız hizmetine sunulacak. İnşallah bundan sonra dikkat edilir, tarihi eserlerimize daha da sahip çıkılır. İnşallah güzel bir şekilde değerlendirilecek tarihi Kizilören Hanımız. Evet, değerli konuklarımız, sevgili misafirlerimiz, biliyorsunuz Konya Büyükşehir Belediye'miz Kültür Park etkinliklerinde son derece hassas davranıyor. Bayramdan beri bazı programlarda değişiklikler yapıldı. Özellikle şehit haberlerinden sonra ve sizin isteğiniz doğrultusunda bazı değişiklikler yapıldı. Dolayısıyla bu hafta içerisinde, bu hafta sonuna kadar programlarımızın akışı değişti. Genelde dünyanın en güzel Kur'an-ı Kerim'ini okuyan hafızlarımızı burada ağırlıyoruz. Bugün de yine çok değerli hafızlarımız, hocalarımız bizlerle birlikte olacak. Konya'dan Hafız Mehmet Elma hocamız şu anda hazırlıklarını tamamladı. Birazdan bizlerle olacak. Daha sonra İran'dan dünya birincisi, Kur'an-ı Kerim'i güzel okumada dünya birincimiz Hafız Ahmet Ebul Kasimi bizlerle birlikte olacak. Evet, ana habere bu duyurularla veda ediyoruz ve biz de programımızı başlatıyoruz hocam, buyurun.